Uğur Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Teşekkürler, siz sormalı.
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizlerdeyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Hemen böyle bir sizleri tanıyarak başlamak isteyeceğim efendim, buyurun.
Öncelikle herkese merhaba. Ben Silifke Yüzme Spor Kulübü Başkanı Uğurcan Çopuk. Silifke doğumluyum. Spor Lisesi ve Spor Bilimleri Fakültesinden mezun oldum. iki bin yirmi üç yılında Silifke'mize geldik. Silifke'mize hizmet etmek istedik.
Burada keyifli bir yerde çalışmalar devam ediyor. Hocam kulüp hakkında bilgi alabilir miyiz? Neler yapıyoruz?
Evet, iki bin yirmi üç yılında kurulduk. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kurulduk. Bu da bizim için daha gururlu. iki bin yirmi üçten bu yana ise çok kısa sürede çok büyük başarılar elde ettik. Yaklaşık yüz elli kapasiteli, şu anda yüz elli aktif öğrencimiz var, sporcumuz var. Bunlarla birlikte çok güzel şeyler yapacağız inşallah.
Yüzme aslında spor olarak gerçekten çok da faydalı ve çok da erken yaşta başlanılmalı diye düşünüyorum hocam.
Evet, bizim Türkiye'de genelde çok geç yaşlarda başlanıyor. Diğer ülkelere kıyasla gerçekten on iki on üç yaşında ortalama. Ama bu daha çok beş altı yaşlarında olmalı ki ona göre uluslararası düzeyde başarı getirelim.
Burada aslında ailelerin de biraz teşvik etmesi gerekiyor hocam.
Evet, çünkü ailede başlıyor her şey. Çocuk o yaşta hiçbir şeyin farkında değil.
Kötü alışkanlıklardan da uzak tutuyor aslında, bunu da söyleyebiliriz.
Zaten en büyük olayı bu. Sporun, yüzme, sadece yüzmenin değil, sporun en büyük olayı bu.
O zaman biz de herkesi doğru adrese buraya davet edelim. Gelsinler, görsünler.
Çay kahve içmeye Silifke Yüzme Spor Kulübü'ne bekleriz.
Başarılarınız daim olsun, hoşçakalın.
Teşekkürler, sağ olun.